Kabaklı köfte. üç yüz gram kıymayı çukur bir kaba alın. üç dört dal taze soğanı halka halka doğrayıp kıymaya ilave edin. beş altı dal dereotunu ince kıyıp kıymaya ekleyin. Bir adet kabağı rendeleyip suyunu sıkın ve kıymaya ekleyin. iki dilim ekmeği su dolu bir kaba batırıp elinizle ufalayın. Ufaladığınız ekmeklerin fazla suyunu elinizle sıkın ve kıymaya ilave edin. Üzerine bir adet yumurta kırın. Tuzunu, karabiberini de ekleyip bütün malzemeyi harmanlaşana kadar yoğurun. Harçtan ceviz büyüklüğünde parçalar alıp elinizle köfte şeklini verin. Tavayı ocağa alıp ısıtın. Isınınca yarım çay bardağı zeytinyağını ilave edin. Yağ ısınınca hazırladığınız köfteleri tavaya alıp iki tarafı da pişene kadar maşa yardımıyla çevirerek altı yedi dakika pişirin. Pişen köfteleri fazla yağlarını bırakmaları için kağıt havlu üzerine alın. Kabaklı köftenizi isterseniz yoğurtla birlikte servis edebilirsiniz. Afiyet olsun.